Sizi Cenk'le baş başa bırakacağım. İşte Atlantis'ten gelen adam. <laughs> Cenk'in size var mı bir şey? Cenk'in size sürprizi var. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım. Aquaman bize ne getirdi, neler getirdi. Evreka. Evreka, Evreka. Aquaman. Yaklaş bakalım, ne onlar? Arkadaşlar Arıburnu. Anzac koyu. Şimdi Aquaman yanımızda. Evet, Atlantis'ten gelen adam.
Evet. Evet abi. Fişekler.
Hmm.
Bunlar da bak, bu da bir amfora parçası gibi bir şey.
İki tane fişek var. Bir tanesi galiba şu bomba poposu derler.
İki tane fişek. Bomba.
Bomba kıçı derler.
Bomba top. Evet.
Bir de şu, bu nedir?
Şöyle bir şey buldum abi.
Bu da S R'de olabilir mi diyeceğim ama belki tarihi eser bile olabilir yani.
Kırılmış.
Çok kıyak.
Bunlar çok iyi. İşte bu.
Aynen.
Oo. Çok iyi. Hepinizi bekliyoruz.
Güzel.
Çok iyi abi.
Sen de çok güzel görünüyorsun kardeşim. İşte bu. Çok başarılısın Aquaman. Harika. Herkese selamlar.